Vay Ali abi hoş geldin.
Merhaba gençler, nasılsınız ya?
İyidir, sağ olasın Ali abi.
Arkadaşlar bugün sadece sizi ziyaret etmeye geldim. Eğer isterseniz de kısa öyle bir görüşme yaparız, tamam. Baktım özledim gençler, iki dakika dinleyelim. Ondan sonra e, gereken neyse yaparız. Sizi seviyorum, saygılar, sevgiler. Bir çorbamızı içerim, bir çayımızı içerim, yoluma devam arkadaşlar.
Hoş geldin Ali abi. İyi yaptın Ali abi.
Teşekkür ederim. Görüşürüz diyorum.
Hoş geldin.
Merhaba, selamlar, saygılar, güzel insanlar.
Aleykümselam Ali abi, hoş geldin.
Merhaba Ali abi, hoş geldin.
Sizlere de selamlar gençler.
Ali T'nin adresi Cayma Döner.
Biz şimdi e, bu arkadaşlar e, sipariş yok falan dediler. Gene bir iki tepsi aldılar. Ben ziyaret amaçlı çıktım bugün. Ziyaret amaçlı çıktım. Böyle perşembe, haftaya perşembe e, cuma şey var. E,
Lahmacun, lahmacun, lahmacun.
e, Kurban Bayramı var e, ayın beşinde. O yüzden de ben böyle gezmeye çıktım arkadaşları ziyaret edeyim diye. Bunlar da çalışıyorlar. Dediler abi kısa bir görüşelim dediler. Çaylarını içiyorum burada. Ee, Allah razı olsun, tam istediğim gibi böyle tavşan kanı gibi çay arkadaşlar. Şu çaya bak. Hmm. Ve işte bunlar da böyle e, müşterilerine hizmet. Biz bunlara hizmet. Dünyanın kuralı hayatı bu. Ee, çalışmakta insanlara e, ticari veya e, ciddi olarak böyle güzel sözlerle insanlarla anlaşmak, konuşmak kadar, muhabbet etmek kadar güzel bir şey yok.
Evet.
Yalnız bizim bir bu İbo el ayağı durmuyor. Elini tutsam parmağı, parmağını tutsam elleri öyle lahmacun yapıyor. Arkadaş ya ne yapacağım bu kadar? Bin tane var mı bugün?
Çalışmayı seviyoruz Ali abi.
beş yüz bin tane lahmacun satıyor adam ya, hayret.
Bugün dört yüz, dört yüz, dört yüz.
Çalışmayı seviyoruz.
Helal olsun, ben tebrik ediyorum. E, çaylar da güzel.
Yani o, o- otuz yıldır çalışıyoruz Ali abi.
Gençler.
otuz yıldır.
Biz sipariş üzerine çalışıyoruz. Beklemiş mal yok. Ne zaman sipariş girer lahmacunumuz geldi.
Ha, aynen işte sipariş üzerine çalışırsan o yüzden de ben ye, yiyorum burada. Yoksa orada o kalmış lahmacunu yemem, kusura bakmayın.
Evet.
Ben nasıl taze getiriyorsam günlük alo diyorsunuz, geliyor, bitti.
Bizde her şey taze, her şey kendimiz yapıyoruz Ali abi.
Saygılar, selamlar, bu kadar muhabbet yeter.
Her şey. Görüşmek üzere.
Gideceğiz
Görüşmek üzere,
İyi günler.
arkadaşlar.
kendine iyi bak, yolun açık olsun.
Sağ olun.
Vay vay vay, bu ben hayranım bu bizim İbo'ya. İbo öpüyorum seni koçum, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Ali abi.